Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir hafta sonu klasiğinde sizlerle yine birlikteyiz. İbrahim Usta, Velat Usta ve ben olmak üzere üçlü bir ekiple çok güzel bir mekan bulduk arkadaşlar kendimize. Ee, sakin, sessiz, bizden başka balıkçı da yok. Gürültü de yok. İnsan kalabalığından oldukça uzak ve güzide bir mekan. Güzel av olması dileğiyle. Küçük balıkları videomuzda göreceksiniz arkadaşlar. Salıyoruz. Ee, cins balıkları salıyoruz. Trofe olsun arkadaşlar. Almayalım, duyarlı olalım. Yani e, geleceğimizi de düşünelim. Bir güne odaklı çalışmayalım arkadaşlar. Günü kurtaralım diye çalışmayalım. Geleceğimizi de düşünelim. Çünkü her zaman gelmek zorundayız.
Evet.
İbrahim Usta yarın gelip de burada balık bulamazsa size süver. Süversinden İbrahim abi.
Tabii.
Vallahi süverim diyor.
Bohçacılara severim abi.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir like her zaman için bizim için önemli.
Erdal abi çekiyor musun?
Evet İbrahim abi. Evet arkadaşlar, kameramız yoktu. Bıyıklı bir sazan aldık.
Arkadan da biraz balık saldırısına uğramış.
Görüyorsunuz. Balık saldırısına da mı varmış? Onu bir birlikte çekeyim İbrahim abi bu arada.
Evet abi.
TikTok videosu için.
Çek abi, güzel bir.
Evet sevgili arkadaşlar, görüyorsunuz bıyıklı bir sazanımız.
Şimdi onu salıyoruz.
Hemen İbrahim abi suya iade ediyor. Lütfen bu tür balıkları, bu kadar balıkları almayalım arkadaşlar. Biraz duyarlı olalım. Bunlar trofe oluyor biliyorsunuz. Güzel gitti.
Hadi güzelim benim.
Maşallah.
Güle güle.
İbrahim Usta'ya bir teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Mekan on numara. Vedat Ustamız da görüyorsunuz arkadaşlar. Çömmüş. Vedat Usta ne yapıyorsun be? Evet arkadaşlar. Meramız on numara bir seferki meramız. Ben çok beğendim. Sizler de beğenirsiniz inşallah.
Kefaloski. Kefaloski aldım evet abi. Evet, şöyle kocaman bir gökçenez.
Nadir görülür.
Evet, yine güzel bir gökçenez.
Kameraya geçiyor abi.
Evet.
Arkamda.
İricene bir gökçenez. Görüyorsun gökçenezler bayağı sazan gibi olmuş ya.
Gökço.
Gökçe de gökçe. Dedim belki büyük bir şey de değilmiş.
Piçe Gökço.
İsrail sazan Erdal abi.
Tamam abi.
Bunu salmam.
Bir adet İsrail sazanı. Evet. Yine şöyle efsanevi bir Gökçenez. İsrail sazanı sandım Fırat abi. Gökçenez. Yine ben yine Gökçenez. Bak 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 Erdal abi bak. Bekle bekle bekle. Bekle biraz göstersin bekle. Şimdi al. Şimdi al. Al abi.
Yok abi. Yok.
Yok mu?
Yok abi, almadı.
Almamış o zaman.
Aldım en sonunda.
Ay yaşa.
Aha tamamdır.
Vallahi kırdım.
Aldım en sonunda abi.
Tamamdır artık o kırıldı Erdal abi. Bir daha şey yapma.
Attın tavuza.
Oo.
Yavaş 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 hadi bekle bekle. Getir. Bekle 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 bekle.
Gördün mü?
Getir.
Gördün mü İbrahim abi?
Görüyorum görüyorum sazan. Aha da bir yerine. Kırdım kırdım sen kırdım kırdım.
Gördüm şeytanın bacağını çok şükür.
Kırdım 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 kırdım.
Nasıl kaçırdı gördün mü?
Balığı götüne girmiş.
Evet sevgili arkadaşlar. Sonunda şeytanın bacağını kırdık. Bıyıklı bir sazanımızı aldık ve suya iadesini gerçekleştiriyoruz arkadaşlar.
Evet salımını.
Bu tür cins balıklar büyüyor arkadaşlar. Salalım büyüsünler. Trafo olsun yine gelsinler.
Trafosun elektrik arasın.
Hadi bakayım. Hadi bakayım yavrucuk.
Havuzcuk dedi, havuzcuk, havuzcuk yok.
Nasıl?
Ama ya.
Artık bir çay içelim ya.
Hey koçum koçum. <laughs>
Evet evet olay budur arkadaşlar.
Gördün mü Murat abi? Adam şeytanın bacağını kırınca keyfi geldi, iştahı açıldı.
Abi sabahtan beri gördün ya.
Ya yine hasta sabahtan beri. Kaç gündür böyle?
Kaç gündür böyle de. Bugün daha bir kuruydum. Geçti yani bak geçti ha.
Mutlu etti seni ya.
Geçti yani.
Aha aha.
Nasıl götürecek o şimdi?
Ha? Gömdü gömdü.
Gömdü gömdü.
Yavru sazan.
Yavru sazan.
He bıyıklı yine. Yine bıyıklı.
Ha.
Aha.
Evet arkadaşlar, bıyıklı bir yavru sazan. Suya iade.
Evet arkadaşlar kamerayı bir getir bakayım.
Kameraya.
He he.
Hemen geliyorum abi.
Biraz çabuk ol. Ters takılmış Erdal abi ondan ağır geliyor.
Ha.
Bak. Kar, karnından takılmış bıyıklı.
Karnından nasıl takıldın sen hayvan ya?
Can yapacağız.
İbrahim abi biraz çabuk ol, benim olta gitti gene.
Bırak bırak kamerayı bırak.
Sen git git.
Sen onu salımını yaparsın abi.
Bir parça misine lazım bana gençler. Heh tamam aldım aldım.
Bu da büyük.
Orada da büyük çıkar abi. Orada da bıyıklı.
Bıyıklı. Yahu.
Evet değerli arkadaşlar görüyorsunuz. Bıyıklılar üst üste geliyor.
Şey açtı, savaş açtı.
Ama çok küçüktür. Bebek oldukları için salıyoruz.
Evet arkadaşlar, bir bıyıklı da burada.
<laughs> İki bir de getir abi sayalım.
Yan yana bir bağım ikisinde var abi.
Al abi. Yap salımını.
Sen bana versen kamerayı tut. Kameraya bakarak tut.
Vay be. Hey.
Kameraya. Yarışsınlar arkadaşlar. Yarıştırıyoruz balıkları. Görüyorsunuz. Hadi bakayım hangisi hızlı gelecek?
Vallahi Erdal abi seninki daha hızlı çıktı.
<laughs>
Ben iki darbeyi yanından yediği için. Bak bak bak. Yavaş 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 koparacağım.
Vay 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 vay.
Yine sen yine bıyıklı.
Yine ben.
Yine bıyıklı. Ama sen de hep küçük yakalıyorsun. Biraz büyük olsa da.
E yine küçük.
Ya tamam da yani. Ben o küçüğü nereye yakaladım?
Tamam.
O büyüğü orada yakaladım.
E küçük geliyor. Ben şimdi bunu öperim. Dudağından.
Diğerlerine de selam götürür.
Bir eve selam götürsün. Hadi gel. Bıyıklı sazandı arkadaşlar, saldık.
Bir alt dudak da verdim diğer kadar.
Altı da vermezsen olmaz.
Bıyıksız olsaydı çalmazdım. Ben sabahtan gidiyorum zaten.
Haydi abi koş koş.
Neyse bırakayım.
Ne oluyor?
Çek abi çek üstünde. Yok çenez olabilir.
Var var.
Ne abi?
Bunu almış gitmiş.
Bırakmıyor ya. Bir şöyle yakalayacağım onu.
Al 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 al. Bıraktı bekle.
Var var üstünde.
Oo. Güzel bir şeye benziyor. İsrail.
Ufaktır sal gitsin.
Hı?
Ufaktır sal gitsin.
Evet arkadaşlar, İsrail sazanı.
Belki dere sazanıdır ya kara sazanı.
Evet, bana sazan. Evet arkadaşlar, şöyle iadesini gerçekleştirelim.
Ne oldu yaram? Ne oldu yaram? Bak kapandı. <laughs> <laughs> Cem Yılmaz'ı var ya sen.
He.
Ne oldu yaram, ne oldu yaram? Bak kapanıyor
Yaram diyor.
şu benim yaram. Kaldırdım resmini, öptürdüm
Abu.
Aha.
cismini. Senden sonra herkese saldırdım ben. <laughs>
Şuna aşağı, şuna aşağı.
Hiç çok güzel sözler yapmışım. <laughs>
Göstermek gerekiyor mu?
Ha?
Başka bir şey göstersem var mı?
Göster abi, Yavuz'a göster.
Sana rağmen Yavuz.
Yine böyle güzel bıyıklı.
Ve salıyor.
Şeytanın bacağını kaçırdın. Daha ne istiyorsun?
Şu büyük trofeyi bir yakalayayım ha.
Aha.
Kendisi yakaladı.
Yavaş yavaş yavaş. Ucunu bu taraf çevir, bu taraf.
Ah, taşa takacaksın ha. Bak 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 bak.
Oo çok iyi, çok iyi. Hop geri suya fırlatıyor. <laughs>
Yine Erdal, yine bıyıklı.
Yine güzel bir bıyıklı arkadaşlar.
Bir de tam suyun kenarından geliyor Erdal abi.
He, kenarda var abi.
Çok çok da uzakta değil yani.
Dudağını bırak dudağını. Dudağını bırak dudağını. Su dişini bırak. Evet arkadaşlar. Yine yavru bir sazanımız. Ve alıyoruz suya. Hadi bak gözüne Yavuz'un.
Olmasa da
Çok bağırma Erdal abi, senin sesin çok kalın. <laughs>
Gerçekten de sesim çok kalın ya.
He. Abi oğlum.
Gördün mü? Güzel çekiyor.
Bilmiyorum. Bu biraz daha büyük kefal olabilir. Bu da gökçe. Neyse ama büyük gökçe en azından.
Büyük.
Sazana benziyor ama. Sazandır evet. Bir de gel Melik Melik Melik. Güzel Melik. Oo iyi. Şu dalgayı aldım ona. Dalgayı aldım şu dalgayı.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir İsrail. Güzel salma yok. Hep Erdal'ın yüzüne ya.
Ne oldu?
Sen gittin büyük balık yakaladın.
Ne kadar büyük?
Ne kadar? Bir kilo var.
Hani?
Kaçtı. <laughs> Dur para bak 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 nasıl koşuyor, nasıl koşuyor. Hii. Yavaş yavaş.
Gökçenezmiş ya.
Bak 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 adam yine Yavuz dedi, yine balık yakaladı yine. Hah.
Büyük mü bir sazan?
Evet, yine Yavuz.
Evet arkadaşlar.
Yine Yavuz yine büyük.
Yavru bıyıklı bir sazan. Atıyoruz.
Attı.
Attık. Ağam benden eğleniyor bir sefer.
Oo.
Ağam benden bir sefer eğleniyor.
Oo, güzel.
Abi İsrail sazanı mı bu kara sazan mı ya? İsrail sazanı mı unuttuk ha? Ver abi.
Ne?
Bu ne sazanı?
Getir bakayım sen söyleyeyim. Deresi, kambur bu.
Bunda da var ama.
Kambur işte.
Kambur.
Kafası değişik bunun.
Evet.
Dere sazanı bıraktık.
Ha Erdal abi ben de bıraktım sana.
O da dere.
Hı.
E bırakmıyor bunlara bırakma. Bunlar fazla büyümediler.
Erdal abi baksana nasıl bak. Diğer ortalara bakıyordum, buna geldi. Vay sen nesin böyle ya? Tüh.
Artist ya.
Aha aynalı.
Bıyıklı.
Aynalı. Vallahi de aynalı, billahi de aynalı.
Vallahi hadi.
Vallahi aynalı.
Onu onu gösteririm abi.
Erdal abi ilk defa gör.
Oh çok da yakışıklı. Hayır diğer ortaya vuruyordu balık. Ben ona bakıyordum.
İlk defa görecek Erdal abi. Bak hemen sarma.
Evet. Erdal abi al.
Bir resim çek onu Erdal abi.
Erdal abi gel gel gel. Aynalının güzelliğine bak.
Allah'ım ya Rabbim.
Heh, şimdi git orada bir de göster.
Oy oy ben seni yerim.
Yok yemezsin.
Büyüğünü yerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynalı bir sazan. İlk defa görüyorum ve ilk defa oltama oltamıza geldi. İbrahim abi yakaladı. Yani oltama geldi diye canım az kalsın da.
Ya fark etmez senin benim olsam da.
Suya iade edeceğiz arkadaşlar.
Hı?
Dur salma hemen bir güzel bir öpelim, bir okşayalım.
Çok güzel ya. Çok çok tatlı.
Bereketi gelsin.
Çok da güzel mücadele etti, gördün değil mi?
Evet, çırpındı.
Oo, harika bir aynalı.
Evet Vedat abi, aynalı elinde tutuyorsun. Çok güzel bir balık. Ben de tutabilir miyim?
Tabii abi ne demek. Senin köpeğin olsun. Öldürmeden suya da salalım abi.
He.
Evet Erdal abi.
Vedat abi, aynalı bu mu oluyor?
Abi senin elinde gökçenez gibi duruyor. <laughs>
<laughs> Abi ben bunu öper.
Ben de bir öpeyim abi, dur şu balık. Neyse biz de bir öpek abi. Oh, bırakabiliriz.
Ha, Vedat abi öptü, siz görmeyin.
<laughs> Ayıptır.
Ya bir balığı beş kişi öpmez. Evet Vedat abi, aynalı elinde tutuyorsun. Çok güzel bir balık. Ben de tutabilir miyim?
Tabii abi ne demek. Senin köpeğin olsun. Öldürmeden suya da salalım abi.
He.
Evet Erdal abi.
Vedat abi, aynalı bu mu oluyor?
Abi senin elinde gökçenez gibi duruyor. <laughs>
Abi ben bunu öper.
Ben de bir öpeyim abi, dur şu balık. Dur neyse biz de bir öpek abi. Oh, bırakabiliriz.
Ha, Vedat abi öptü, siz görmeyin.
<laughs> Ayıptır.
Ya bir balığı beş kişi öpmez.
<laughs>
Hadi bakayım. Şöyle Vedat abi yakından çeksene.
Dur abi bulanıklaştı.
Netleşti mi?
Yok bekle.
Dur dur yeniden çek.
Netleşti abi, salabilirsin.
Hadi bakayım oğlum.
Güzel aynalı.
Oh.
Büyü de gel.
Yavaş yavaş da gidiyor bak hele.
Hmm.
Dost bu dost. Aynalıyı da görmüş olduk Vedat abi.
Stop mu Erdal abi?
Aha.
Aynalı gibi geldi ama yok, Gökçenez. Oo. Gökçenez'e bak.
Güzel bir gökçenez.
Nerede?
Bıyıklı.
Sar gitsin sar.
Evet sevgili arkadaşlar. Yavru bir bıyıklı sazan. Hemen suya iadesini gerçekleştiriyoruz. Ay, ayağım kaydı. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Nedir Gökçenez mi? Nedir Allah? Ha, bıyıklı. Bıyıklıymış Erdal abi. Yine bıyıklı gelmiş.
Yine bir bıyıklı. Yine İbrahim abi.
Yine suya.
Yine Vedat abi.
Yine suya.
Yine suya. Arkadaşlar o balık bizim de olacak elbet.
Şimdi salıyoruz.
Önce Gökçen'e sen ne
Gökçener. Güzel de bir sazana benziyor İbrahim abi. Güzel de bir sazana benziyor İbrahim abi.
Ama bıyıklıdır büyük ihtimalle.
Ama güzel bir sazana benziyor.
Güzel güzel. Güzel bir bıyıklı. Evet yine ben yine az evvelki olduğu gibi
Evet. İbrahim Usta'dan nameler arkadaşlar. Vedat abi.
Oo harika.
İbrahim abi tutar elinde şöyle bir.
Harika güzel bir bıyıklı.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
ilk, ilk yakaladığım kadarıyla.
Onun kafası ne?
Evet. Onun
Bu tarafta gözüne bir şey mi olmuş onun?
o darbe yemiş ya hayvan.
Evet, şey, hayvan çok darbeymiş.
Bak. Çok darbe yemiş baksana. Heh.
Ama biz onu yaşama geri döndürelim.
Evet, biz bunu tekrardan suya iadesini yapıyoruz.
Burada da arkadaşlar darbeymiş buradan da.
Evet bak arkadaşlar. Darbe yemiş, saldırmış buna. Balık saldırmış.
Şuradan da darbeymiş ama sen yaşamayı hak ediyorsun.
Evet.
Sen yaşamayı hak ediyorsun.
Sen cansın.
Sen daha büyüksün.
Evet arkadaşlar. O büyük balık olacak ve
Abesine geri gelecek.
geri gelecek. Evet.
Önüne geç, önüne geç, önüne geç.
Evet, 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 evet.
Kaçırmadıysan buraya kadar getirdim. Büyük kefal.
Güzel bir kefal İbrahim abi.
Dedim belki kaçırmış ama kaçırmadım. İyi iyi güzel bir kefal, evet.
Çok güzel bir kefal abi.
İşte anlatmak istedim bu yani, anladın mı?
Evet.
Yani şöyle.
Alayım onu.
Gel buradan al.
Ay, ay, ay.
Ben ses sandım ya, yayın sandım, büyük yayın sandım.
He.
Ben ne yapayım? Oo iyi.
Oo iyi iyi.
Ben bir yemek hazırladım.
Vedat abi.
Nereye gidiyorsun?
Ha?
Gel yemek hazırlayayım gel.
Vedat abi. Aha, Vedat abi <laughs> balıkla dövüşüyor.
Balıkla birlikte suya gidiyor.
<laughs>
Arkadaş iki tane adama. Ya güzel güzel.
Balıktan korkmuyor, balık kaçıyor ya.
Oo yemeli.
Güzel bir kefal, güzel bir kefal.
Erdal abime özel.
Vedat abiden.
<laughs> Abi ölümü göremiyor.
Tamam abi, gel abi.
Devamı gelecek belli oldu.
Evet sevgili arkadaşlar, İbrahim ustamız günün ilk yayını aldı.
Erdal abi. Günün ilk yayını aldım. Aldığım gibi de salamadı.
Aldığı gibi de
Ay yavrum hadi git.
saldık arkadaşlar.
Aldım.